Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu sene arkadaşlar yaz tatiline gidemediğimiz için Pratik abimle birlikte Roblox'ta plaja geldik arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde denize gireceğiz. Yüze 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 güzel bir şekilde tamamlamaya çalışacağız. Pratik abi sen tatile gidemeyenlerdensin değil mi?
Evet kanka, ben de senin gibiyim biliyorsun.
Evet arkadaşlar, tatile gidebildiyseniz abi ben tatile gittim, gidemediyseniz de abi ben tatile gidemedim yazmayı unutmayın.
<chuckles>
Bu arada lütfen parantez içinde en sevdiğiniz rengi de yorumlara yazmanızı istiyorum. Çünkü bununla alakalı çok güzel bir projem var. Ondan dolayı lütfen yorumlara en çok böyle en çok sevdiğiniz rengi yorumlara yazmayı unutmayın. Benimki yeşil, Pratik abiminki de mavi. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Kanka hadi gel de azıcık ayağımızı ıslatak be. Oh.
Evet ya. Oo ne güzelmiş kanka.
Çok güzel ya. Kanka bir iyi geldi biliyor musun? Bir feng shui oldu, böyle bir ferahlama oldu. İyi geldi.
Oh rahatladım ben de.
Bir güzelleşti. Bu, bu çocuğun elinde niye? Ne yapıyorsun lan? Kumdan kale mi yapıyorsun?
O ne? <chuckles> Oyun. Maket yapmış galiba.
Galiba kanka. Lan ne oluyor?
Aha.
Lan.
Aa.
Oha, adam ev çıkartıyor lan denizin içinde.
Nasıl iş öyle ya?
Kanka dur, nak nak yapalım. Kız bize de kapıyı aç. Kız bize kapıyı aç lan. Ana. Pratik camdan girelim mi? Bu ne lan?
Girelim kanka.
Garip bir şarkı çalıyor. E.
Açmıyor.
Kanka camdan girdim ben. Camdan gir.
Camı da kapattı kanka.
Lan ka- kanka adam görüyorsun değil mi?
Giremiyorsun.
Denize gitti, ev çıkarttı. Gel devam edelim pratikçim ya. Şöyle bir yardıralım abi.
Boş ver ya. Onun olsun ev ya.
Onun olsun. Onun evine mi kaldık? Bak şurada çok güzel kayıkları olanlar var. Kanka biz de mi bir kayık kiralasaydık? Pratik ya. Bu ne fakirlik ya.
Yapalım kanka, alalım bir kayık.
Bu ne büyük bir... Hadi gel bir kayık al. Ne oluyor lan?
Ana.
O ne lan?
Kanka alarm verildi.
Kanka alarm. Kanka bu...
Oha!
Lan tsunami geri gel, geri gel lan, geri gel lan.
Kanka! Koş koş adaya.
Allah beni.
Oha!
Oy.
Ana gittim gittim.
Ağzıma çenemi kırdım, duvara vurdum çenemi ya. Pratik.
Kanka o neydi ya? Sular taştı birden.
Kanka burası sırada. Neredesin lan? He. Lan bu değil lan pratik. Her gördüğüm.
Ortadayım.
Kanka nerede?
<chuckles> Herkesi pratik görüyorsun.
Lan sen ölmedin. Ben öl Ben öldüm, sen ölmemişsin.
Buradayım kankacığım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben ölmedim, hayattayım.
Kanka burada belli ki tsunami dalgaları çok yaygın. Biz bak en sonda bir tane ışık var ya, ona ulaşmaya çalışalım abi seninle birlikte. Ne dersin?
Olur kankacığım. Gidelim. Ha, gök gürüldüyor. Bak ha, şimşekler çakıyor gene.
Evet bir şeyler oluyor. Hadi gel devam edelim. Anam.
Herkesin kayığı var falan. Bizim hiçbir şey yok.
Gel be, be, şu kız belki bizi alır. Kız bizi alır mısın? Bakayım. Kız heh.
Binelim.
Kanka ben bir garip bindim lan.
Ben de bin... Aha, bindik kanka.
Kız niye bu kadar memnunsuz? Me- memnun. Kız dur lana. Lana dur lan lana. Lan beni bekle, gözünü seveyim. Lan pratik şuna durdurt.
Durmuyor ki, gidiyor. Bekle bekle bizi.
Kanka gidiyor bizi bırak. Lan bekle lan bizi, biz de bir tur binelim.
Kayığını al bizi.
Lan biz de bir tur binelim.
Allah.
Heh. Kanka gel ben bindim. Ben niye böyle garip bir biniş yaptım bilmiyorum ama <laughs> güzel oldu.
Hepimiz öyleyiz kanka.
Kanka sen halay çekiyor gibi bindin. Ne kadar güzel. <laughs> Evet Pratik abimle birlikte güzel bir şekilde denizde yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet.
Umarız bir tane daha dalga gelmez çünkü bu kız aşırı yavaş kullanıyor. Ablacığım biraz hızlı kullansana lanacığım ya.
Biraz kürek çek abla.
Bu ne yavaşlık ya. Bana bıraksa benim kayığım olsa var ya yardırırım abi. Tekte bitiririm yani, öyle yaparım ama maalesef ki bu sürmeyi çok iyi bilmiyor.
Evet.
Devam et ablacığım. Devam et.
Yoruldu galiba. Küreğe de vermiyor ki. Kürek çekelim ya.
Evet biraz ıkı, ıkına ıkına gidiyor şu anda kanka.
Ee,
Güzel. E hiçbir şey olduğu yok. Ya pratik biz kendi kayığımızı alacaktık kanka. Bu kızın kayığına güvendik. Bak başımıza gelenlere bak şimdi.
bu bilmiyor kanka, işi bilmiyor ondan.
Bence de işi hiç bilmiyor kanka. Sıfır.
Kardeşim kürek çeksene.
Lan.
Aa, teknesini bıraktı.
Ya bu ne lan, ışıklı adam geçiyor yanımızdan.
Aha kano aldı şimdi de.
Ka kano mu? Ya bizi de bir alsana be abla. Abla. Gözünü seveyim be. Abla nereye git?
Bak. Bizi bekle.
Abi bizi niye almıyorsun? Şimdi dalga gelse öleceğiz şurada ya.
Kaçacağımız yer de yok. Bak şurada bir adacık var ya, oraya saklanabiliriz.
İnşallah kanka.
Orayı siper alalım kankacığım.
Yalnız dalga gelecek gibi durmuyor, onu da söyleyeyim sana. Yani sanki gelmeyecek gibi.
Hiç belli olmuyor da.
Lan ne oluyor bu da arkada müzik açıp açıp duruyor, coşturuyor kendini.
Evet.
Gel pratik, bitirmek üzereyiz abi, hadi bitirelim şurada. Gel abi gel gel gel.
Bitirince bize hediye verecekler mi kanka?
Kanka inşallah verirler. En azından bir kano alacak para verirler belki. Kano alırız biz de.
Bence de vermeleri lazım. Bak bu kadar yeri yüzmeyerek geldik.
Gel abi. Bu kadar yeri yüzmeyerek geldik ama verecekler mi büyük bir muamma. Bilmiyorum artık. Abla sen ne yapıyorsun, adaya çıkmışsın orada neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Kanka şimdi son saniye var ya işimizi bozarlar. Lana bizi niye orada yalnız bıraktın lan ha?
He?
Hıyar. Gel pratik kaçalım kanka.
Kayığım var diye bize hava atıp duruyorsun kardeşim.
Lütfen. Lütfen şuradan sonra dalga gelmesin lütfen.
Çok az kaldık kanka. Finaldeyiz.
Kanka artık bitirdik ya. Dalga bu saatten sonra hayatta gelmez zaten.
Bence de gelmez. Bak bak kanoyla geliyor.
Baba baba harekete bak.
Bize hava hava atıyor bize.
Gitti. Hop.
Oh hop düştük.
Güzel bir şekilde tamamladık be. E bu nereye gidiyor kanka? Ha bu başka bir yere gidiyor. Burada beleş kano mu veriyorlar? Yo. E bitirdik.
Yo. Nereye gittin kankacığım?
Lan oğlum dalga şimdi patladı pratik, dikkat et.
Oha. Oo portalmış o.
Oy oy oy. Bur burada bir şey yapmıyordur.
Geliyor.
Yok burada bir şey yapmıyor.
Ha yapmadı.
Kanka bak burada galiba dalganın kontrolü mü var?
Çok güzel.
Buna bastıkça.
O alarm.
Ana. Hayır lan buradan dalgayı kontrol ediyoruz. Bak buraya basıyorsun dalga canlanıyor kanka, anladın? Bak şu an küçük dalga gönderdi kanka sana.
Aa küçük dalga geldi.
Aynen. A, a, kanka ağzıma <laughs> çaktı, küçük küçük değil.
Uh ana. Kafam fırıldak gibi döndü ya.
<laughs> Şimdi ana. La bu kız çözdü.
Aha yumruk atıyor biri de.
Aynen bu bu bunu çö... No. Aa gel lan pratik, gizli kapı açıldı, gel gel.
Bakalım ne var burada?
Ne var lan burada? Bizden gizlediniz bu kapıları. Aa, açılmıyor.
Abla bizi geri al bizi. Abla. Ha.
Lan bizi kilitledi mi? Ha yok.
Yok. Ben yine basacağım pratik.
Bas bakayım. Dalga gelsin.
Şöyle yumruk mu atacağız? Yo, bir şey olmuyor. Lan çalışsana lan. He, butonun çalışması için on sekiz saniye gerekiyor diyor pratik. Ah çalıştı. Kanka ne yapalım biliyor musun? Sen burada dur pratik. Tamam mı?
Tamam.
Rastgele tuşa bas kanka. Bakalım sen mi daha iyi geçeceksin, ben mi daha iyi geçeceğim. Tamam mı? Hazır mı? Aa.
Tamam kanka. O ana.
Kanka bir... Ne ağzıma vuruyorsun? Ağzını kırarım ben senin.
O- Oha.
Lan pratik ne yapıyor bana?
Ben bir şey yapmadım. Fırlattın beni.
Hazır mısın? Gidiyorum bak yavaştan.
Tamam.
Ben gidip şuradan bir tane kano alayım da abi. Kano ile devam ederim.
Al al kankacığım, kanoyla git bence. Kaç paraymış?
Bir kano kaç para lan? Bilmiyorum ki kanka. Satılmıyor galiba. Satışı kapanmış galiba. Ablacım kanoyu nereden satın alıyoruz?
Ben al, ben aldım kanka.
Aa.
Ha, verdi.
Nasıl aldın abi?
Ha, param varmış.
He.
Param var mı pointin?
Var var aldım. Hadi kanka tuşa geçsem ben başlıyorum abi.
Tamam geçiyorum kankacığım. Sen
Hadi. Hadi bakalım. Hangimiz daha hızlı bir şekilde bu dalgalara karşı gelecek birazdan göreceğiz abi. Büyük ihtimalle ben.
ya kız dövüp duruyor beni ya.
Pratik geçmiş olsun kanka. Ben tamamlıyorum yavaş yavaş. Oo.
Kızlardan dayak yiyorum kanka.
Üf. Geçmiş olsun. Allah belanı vermesin.
Ha, tamam çaldırdım.
Kaç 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 kaç. Oha pratik.
Oha! Çok geliyor. Çok çok büyük ha.
Tamam birinciyi yırttım. Pratik kanka beni öldüremeyeceksin.
Oha!
Çok iyi gidiyorum şu anda abi.
Ben öldüm ama.
Oğlum yine mi düdüğü çaldınız lan?
Yok, başkaları çalıyor. Kızlar çalıyor.
Abi lütfen bu beni öldürmesin. Nasıl bir şey ya? Arkadaşım hızlı hızlı basmayın tuşa. İşi bozuyorsunuz. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Pratikten daha hızlı varmam lazım. Hızlı ol biraz be. Bir tık hızlı olsan yeter bize be. Anam kaç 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 kaç. Çok büyük bir dalga mı lan? Yok küçükmüş. Aa burada yer var lan. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. O dalgadan bir şey çıkmaz abi. Evet arkadaşlar artık varmama çok az kaldı. Çok büyük bir dalga çıkmadığı sürece ya da aşırı böyle abartı bir dalga çıkmadığı sürece ya da dalga çıkmadığı sürece tamamlayacağım ben bu işi. Bakıyoruz. Gelmedi evet. Hop. Pratik abi ben tamamladım abi.
Süper kankacığım. Güzel miydi?
Bakalım şimdi aşırı güzeldi kanka.
Eğlenceli miydi?
Şimdi geldik sana kanka.
Oo gördüm. Kanon güzelmiş.
Bırakın lan biraz da ben çalışacağım. Al.
Kanka beni de hep dövüyorlar. Yardım et bana.
Kanka şimdi ölmeden karşı tarafa kadar gitmen lazım kanka. Hazır mısın?
Hazırım.
Pratik. Hadi koş kanka. Koş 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 koş. Ben de şunu çalıştırayım.
Koşuyorum.
Kız çalıştırsana kız şunu. Lan bir... Her neyse biri çalıştırması yeterli.
Ana.
İlla benim çalıştırmama gerek yok. Evet pratik abim ilk dalgadan kaçmaya çalışıyor. Şu anda yolun ortasında görüyorum. Oha.
Oha. Beni ada bile ko- kurtarmadı kanka.
Ben öldüm. Ben öldüm. Sen, seni de mi kurtarmadı ada?
Evet ya, o siper aldım yine de öldürdü beni.
Abi gözünü seveyim ya.
Geçmiş olsun abi. Kanka sana bir hak daha veriyorum pratik. Hadi tekrar şansını dene. Hazır mısın?
Şey almam lazım. Gideyim bir tane daha alayım.
Al kanka bir kano daha. Bu arada dalgaların üstünden zıplayabilirsin abi. İlla ki şey yapmak zorunda değilsin.
Sen beni görebiliyor musun kanka?
A, oha oturdum nasıl olduysa.
Öylesi tokat at.
Görüyorum abi seni. Lan kız dövüp durma lan çocukları. Allah Allah, hepimizi dövüyorlar ya.
Hep dövüyorlar kanka. Ne kadar kötü bunlar ya.
Ay geri geldim. Hazır mısın? Başladı pratik oyun. Tuşa bas, tuşa bas.
Tamam.
Abla tuşa basın, tuşa.
Bindim. Oh gidiyorum.
altı saniye basabilecekmişiz. Bastılar abi.
Allah!
Evet. Bakalım nasıl bir dalga geliyor. Bakıyoruz pratik oyuna. Kanka kenarda delikler var.
Ben saklanıyorum.
Kanka yukarı çık, yukarı çık. Taşa çık kanka.
Yo, yırttım paçayı.
Aa.
Evet, gördün mü beni? Göremiyorsun ama değil mi?
Gördüm. Ne kadar çok beklersek o kadar büyük bir dalga geliyormuş.
He.
Onu gördüm. Bu arada ev çıkartan var suyun içine. Tebrik ediyorum.
Oh gidiyoruz.
Şundan hoplayayım. Pratik neredesin? Bitirmek mi üzeresin? Zaten bitirince.
Ortaya doğru yaklaştım kanka.
Güzel. Bir tane daha göndereyim de dalga gör gününü. Ha.
Ana yapmasaydı.
Ha, iyice çekil çekil. Ya bu ne oğlum?
Aa, bu küçücük.
Küçücük dalga.
Tamam, bu bana bir şey yapmaz.
İnşallah öldürür. Bakayım.
Yo, hiçbir şey olmadı.
Evet, ben bile üstünden zıpladım ya. Bunlar bir şey yapmaz ki abi. Şöyle iyice bekleyelim.
Evet.
Şimdi.
Şimdi para kazanacağım.
Ablacım. Başka işin gücün mü yok? Niye benimle uğraşıyorsun? Ağzını kıraracağım he.
Taktılar kafayı kanka sana.
Bir vuracağım.
Yakışık yakışıklısın ya ondan kankacığım.
Vallahi sinirden konuşamaz oldum. Teşekkür ederim abi. Şimdi <laughs> güzel bir şekilde tuşa basalım. Tam hapşuracaktım, içimde tuttum, o da çok garip oluyormuş. Evet, çok büyük bir dalga geliyor. Pratik ne kadar kaldı?
Ben buradayım.
Nerede bitir? Ana bitirmiş lan. Kanka helal olsun.
Bitirdim geldim.
Vallahi helal olsun kanka. İyi kanka, o zaman hadi gel yavaştan videomuzun sonuna girelim.
Ha- Hadi gidelim beraber.
Arkadaşlar biz bu sene yaz tatili yapamadık. Yani bir denize gidemedik, bir plaja gidemedik. Ama sizler gittiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Benim gibi gidemediyseniz de lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada dediğim gibi en sevdiğiniz rengi yorumlara yazmayı da lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.